Sevgili öğrenciler, merhaba tekrar. Temel matlarla ilgili 3. videomu çekiyorum. Daha önceki iki videomuzda vezir ve kale matından bahsettik. Yeni bir örnekle temel matlara devam ediyorum. Bu tahtada gördüğünüz konum incelendiğinde bu daha önceden bilmediğimiz bir konuma benziyor. İşte bu tarzdaki konumların nelere dönüşebileceğini çok doğru bir şekilde tahmin etmeliyiz. Burada incelediğimizde beyazın kale ve piyon üstünlüğü var. Biz tabii ki kale ve piyon matını bilmiyoruz. Fakat piyonumuzun vezire terfi etmesinden sonra meydana gelecek konumun vezir ve kale matı temel matına dönüştüğünü fark etmeliyiz. Bunun farkında olmalıyız. İşte bu konum üzerinde biraz düşündükten sonra beyazın en iyi hamlesini vezire terfi ederek oyuna başlamak olduğunu düşünebiliriz, bulabiliriz. Oyunu inceleyelim. Beyaz ilk hamlesinde tabii ki piyonunu vezire terfi etti. Ve şimdi rakip şah konumu merkezdedir. Beyaz kale F dikeyinden yol kesmiştir ve artık düzenli bir şekilde vezirini E dikeyine, daha sonra kalesini D dikeyine ve bu şekilde ilerleyerek merdiven matını gerçekleştirmeyi planlıyor beyaz. Ve artık oyunu kazanmak beyaz için hiç de zor olmayacak. Bakalım siyah nasıl devam etmiş. Siyah şahını E6'ya getirdi. Ve gördüğünüz gibi kale F dikeyinden yol kestiği için rakip şahı tahtanın kenarına sürüklemek amacıyla vezirimizle E dikeyinden şah çekersek rakip şah kenara doğru gitmek zorunda kalacaktır. Evet, vezir şah çekti. Bakın siyah şahın gidebileceği pek bir yer yoktur. Kaleyi de yiyemez. Bu sebeple şah ya buraya ya da buraya gidebilir. Fakat gördüğünüz üzere tahtanın kenarına yaklaşır. Ve yine sıra beyazda. Vezir yol kesmektedir. Kalenin rakip şahtan uzaklaştırılmasına bu kez gerek yoktur. Çünkü vezir kalenin güvenliğini sağlayabilir. Ve kaleyle doğrudan şah çekerek beyaz mat etme işlemini gerçekleştirebilir. Şah kaçtı. Aynı şekilde kale yol kesmekte. Vezir C dikeyine getirilebilir. Şah kaçtı. Şu anda vezir yol kesmektedir. Kale kullanılmamakta. Kale kullanılabilir. Şah kaçtıktan sonra mat gerçekleştirilir. Yani gördüğünüz üzere taşlar sırayla sırayla komşu dikeylere getirilerek mat adım adım hamle hamle gerçekleştirilmiş oldu. Rakip şah tahtanın kenarına sıkıştırıldı. Peki devam edelim. Evet, şimdi bu çalışmada ikinci temel matımız olan iki kale matını incelemeye başlayacağız. İki kale matını göreceğiz. İki kale ile aynı vezir ve kale ile yaptığımız gibi yine merdiven matı yöntemini kullanarak iki kale ile mat edebiliriz. Burada çok az daha dikkat etmemiz gereken nokta, rakip şah bize kalelerimize yaklaştığında kalelerimizi tahtanın diğer tarafına, tahtanın daha uzak tarafına oynayabiliriz. Sadece buna dikkat etmemiz gerekir. Aynı vezir kale matında yaptığımız gibi yine yol keserek başlıyoruz. Yani kalelerimizden birisini dördüncü yataya getirerek yol keseceğiz. Daha sonra diğer kaleyi beşinci yataya, daha sonra dördüncü yataydakini altıncı yataya getirerek bu şekilde devam edeceğiz. Amacımız şuna benzer bir merdiven oluşturmak. Merdiven gibi kalelerin ilerletilmesini sağlamak. Peki örneği inceleyelim. Evet, beyaz kale dördüncü yataya getirildi. Dördüncü yataydan itibaren siyah şah maalesef hareket edemez. Şah yatayda durmaya devam ediyor. Şu anda dördüncü yatay yol kesildi dördüncü yataydan. Görevsiz olan kale beşinci yataya getirilirse beşinci yatayı ele geçirir ve siyah şahın altıncı yataya gitmesi sağlanabilir. Evet, beyaz şah çekti. Evet, gördüğünüz gibi artık rakip şah bizim kalelerimize çok yakın durumda. Biz böyle durumlarda ne yapıyorduk? Kalelerimizi hızlı bir şekilde tahtanın diğer kenarına doğru oynuyorduk ve daha sonra yine diğer kenarında da kale merdiven matını sürdürüyorduk.
Bakalım beyaz nasıl oynamış. Evet, kale B dikeyine getirildi. Şah gördüğünüz gibi diğer kale istedi. Yine şah çekmek için acele etmiyoruz. Çünkü ilk önce tehdit altındaki kalemizi kurtarmalıyız. Kalemizi en uzak noktaya oynuyoruz. Bakın beyaz burada çok öğretici bir şekilde kalelerini birbirlerini engellemeyecekleri şekilde kaçtı. Bir kalesini B dikeyine, diğer kalesini ise A dikeyine getirdi. Ve artık saldırıları gerçekleştirmek üzere beyaz hazırdır. Siyah şah kalelere tabii ki yetişemez. Şah F6 ve şah F6'dan sonra beyaz kale yol kesmektedir. Bu kale görevsiz. Haliyle bu kale 6. yataya getirilerek oyuna devam edilmeli. Evet. Gördüğünüz gibi siyah şah 5. yataya çıkamaz çünkü A5'teki kale yol keser. 6. yatayda kalmayı sürdüremez. Çünkü 6. yataydaki kale bu durumu engeller ve 6. yatayın kontrolü beyaz kalenin elindedir. Mecburen şah 7. yatayda bir yerlere gitmek zorundadır. Evet, kalelere yaklaşmaya çalışıyor siyah şah. Fakat henüz daha çok uzaktadır. Bu yüzden beyaz saldırılarını sürdürür. 6. yataydaki beyaz kale yol kesmekte. A5'teki kalenin görevi yok. Haliyle bu kaleye 7. yataya getirilerek şah çekebilir. Ve böylece şah 8. yataya gitmek zorunda kalacaktır. Evet, şah çekti beyaz. Şah son yataya geldi. İşte rakip şahı mat edeceğimiz yatay, son yatay, tahtanın kenarı. Rakip şah şu anda mat olacağı yerde bulunuyor. 7. yataydaki kalemiz yol kesiyor ve eğer görevsiz kalemizi 8. yataya getirirsek matı gerçekleştirmiş olacağız. Ve beyaz matı gerçekleştirdi. Gördüğünüz gibi iki kaleyle gerçekleştirilen mat, vezir ve kaleyle gerçekleştirilen mata çok çok benziyor. Hemen hemen aynısıdır diyebiliriz. Peki bir başka örnekle devam edelim. Evet, burada sevgili öğrenciler kalelerden birinin önü kapalı. Burada beyaz biraz daha kalelerinin konumunu düzeltip tekrardan yine iki kaleyle şahı mat etmeye çalışabilir. Görelim örnek nasıl incelenmiş. Sıra beyazda. Sıra beyazda ise bu konumda beyaz tabii çok güçlü bir yol kesme hamlesi yapabilir. Ve siyah şahı hemen son yatayda hapseder ve daha sonra mat çok kolay hazırlanabilir. Evet. Ve beyaz güçlü yol kesme hamlesini yaptı. Evet, gördüğünüz gibi şah Saldıran kalemize çok yakın. Böylece kalemizi en uzak yerlerden birisine doğru götürebiliriz. Mesela bu konuma götürüp şahla diğer kalenin önünü açıp diğer kaleyle de mat edebiliriz. Ya da bunun gibi bir şey yapılabilir. Evet. Çok çok önemli bir davranış. Kale yol kesme işlemini devam ettiriyor ve aynı zamanda da diğer kale buraya getirilerek merdiven matı gerçekleştirilecek. Bunun planını yapmış oldu bile beyaz. Şah kalelere yaklaşmaya çalışıyor ama henüz daha çok uzakta. Şah kaçtı ve beyaz artık matı hazırlamış oldu. Gördüğünüz gibi 7. yataydaki kale yol kesmekte. Şah hiçbir yere çıkamaz. Beyaz H1'deki kalesiyle matı hazırladı. Siyah tekrardan kaleye yaklaşmaya çalışıyor fakat çok uzaktadır. Yol kesen kale yardımıyla görevi olmayan kale matı gerçekleştirebilir. Beyaz matı gerçekleştirdi. Gördüğünüz gibi 7. ve 8. yatayların kontrolü kalelerin eline geçti ve siyah şahın kaçabilecek hiçbir yeri yok. Evet, bugünkü videolarımızda temel matlardan vezir kale matını ve iki kale matını konuştuk. Daha sonraki videolarımızda vezir ve şahı kullanarak mat etmek, kaleyi ve şahı kullanarak mat etmek şeklinde diğer temel matlarımızı inceleyeceğiz. Bu temel matların öğrenilmesi son derece önemli çünkü oyunlarımızın çoğunu bu temel matları uygulayarak kazanıyoruz. Bu sebeple bunları dikkatli bir şekilde kendi tahtanızda uygulamanızı, farklı farklı konumlar dizerek tekrar tekrar çalışmanızı öneririm. Bu matları öğrendikten sonra artık satranç oynamaya hazırız demektir. Satranç oynamaya başlayabiliriz. Peki beni dinlediğiniz için, videolarımı izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere. İyi günler diliyorum, iyi çalışmalar diliyorum.